Herkese merhaba arkadaşlar. İbrahim kontrol yapıyor. Hemen İbrahim yanına geldim. Video çekmeye başlıyorum. Bakalım neler yapıyor. Evet arkadaşlar, İbrahim üst kata çıta çıkaracak. O yüzden aşağıdan bir çıta seçecek ama seçtiği çıtada da ana arı olmaması gerekiyor. Şimdi çıtaları kontrol ediyor ana var mı diye. Anayı yanlışlıkla yukarıya alırsanız hapsetmiş olursunuz. Arada ana ızgarası olduğu için ananın aşağıda kalması gerekir. Boş. Bu arada da yüzük kontrolü yapıyoruz. Çok fazla erkek var ya. Bu da üst katımız. Portakallar açtı, o yüzden nektar akımı başladı. Sanki yavruyu biraz azaltmış gibi ama. Evet, güzel kapalı. Biraz esinti var. Esinti olmasaydı güzel bakılırdı. Aşağıda, aşağıda ana arı.
Öyle mi?
İşte. Şurada bak.
Ha tamam. Şimdi abi
Ver. Tutuyor muyuz?
sen bunu
Evet bu.
ben de aldım.
Ondan sonraki de güzel abi.
Onu da alacağım abi.
Evet, o da güzel.
İki tane alacağım yukarıya.
Evet, iki tane yukarı alacakmış. Bakın, çıkmak üzere olan kapalı, komple çıkmak üzere olan bir çıta. Doğru mu İbrahim? Kapalı çıkmak üzere olan çekiyorsun.
O değil öteki.
Evet, komple kapalı.
Biraz daha var abi.
Evet, aşağılarda daha olanlar var.
O günlüktü.
Of, günlük ve larva hep.
Diğeri günlük.
Arkadaşlar günlük larva. Hafiften de kapanmış.
Bu günlük olması lazım. Çünkü bunu ham petek verdik. 2'ye 6'ya. Çünkü bu 8 çıtalıkları. Burada tüm günlük olmuş.
Çok güzel.
Evet. Hangisini almamız lazım şimdi? Beyaz petek istiyor buradan yukarı ama.
Evet, yukarı beyaz peteği alacağız. Sökülen arının yerine bal getirecekleri için.
Kaç gün sonra çıkar sence bu?
Bu güzel ortak ya.
Mecburun alacağız.
Tamam. Yani beyaz petek o. O da 5 güne belki çıkar. Yani temiz petek istiyor ki yukarıya bal geldiği zaman belki petek bal satabilir. Eğer güzel doldurursa. Yoksa arkadaşlar aşağıdaki eski çıtanızı yukarıya koyacaksınız ki alt taraf tazelenmiş olacak.
Onu yerine koyalım abi.
Evet. Ana arımız bunda. Alt tarafta yeni çıtalar oluşacak. Yukarıda da arkadaşlar eski çıtalar olacak. Bal zamanında onları bu üst kattaki eski çıtaları ballı süzdüğünüz zaman süzdükten sonra da eski çıtaları rahatlıkla atabilirsiniz. Yani geri dönüşüme. Mumunu sıyırırsınız.
Evet. Bir tane 2'ye giriyoruz abi. Bir tane de 6'ya giriyoruz.
Yani sondan 2'ye.
Evet.
Hep sondan 2. İçe doğru.
Önden 2, sondan 2.
Evet.
Rüzgar olmasına rağmen arı saldırmıyor bak.
Evet, arılarımız satılık arkadaşlar. Gelip bakıp istediğinizi seçip alabilirsiniz. Sırada buradaymış. Evet, ana arı aşağıda kaldı. Şimdi buradaki arılar da arkadaşlar bal yapacak.
Şunu bir tane işte.
Izgara varken ana yüzü yapıyor mu İbrahim?
Evet abi dün baktım bir tanesi yapmış. Yola gitmiş, sıkışmış. Bir de şimdi şu üçlüye bakacağız.
Tamam, ona da bakalım.
Onu 2
Arkadaşlar ızgara koyduğunuz zaman yüzük yapabiliyor üst kata. Yavru taşıyıp yüzük yapıyor.
koymaya gerek yok artık.
Dediğim gibi haftada bir ya da 10 güne bir kontrol edin. Yüzükleri temizleyin. Evet. Kaçta oldu orası acaba?
Bakalım.
Maşallah güzel. Şu şeyi bir kaldır bakalım ya. Şerbetliği. Bir görelim bakalım.
Buraya az bir kek koymuşuz.
Orada yuvarlak bir şeyler var.
Bölmelerden kalanlardan yememiş bak.
Yememiş, evet. Yemiyor. Şerbeti bile zor çekiyor. Evet. Vay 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 vay.
Evet.
Ne güzel kabartmış.
Evet. Karakovan
Ne var içinde?
bal da koymuş değil mi?
Evet. Bal atmış hemen. Şöyle bir çevirsene bana. Ha, şuralarda.
Balı fazla yatırırsak düşecek yalnız.
Düşer mi? Heh, tamam.
Dökülecek. Diğerine bakalım.
Evet, yerine bakalım.
Daha tam şey yapmamış ya bunu.
Evet, sen bu işi biliyorsun İbrahim.
Şöyle.
Erkek gözü bakın hepsi. Ve içine de nektar koymuş.
Şöyle güneşten göstereyim istersen. Değil mi? Bu da tam aşağı daha yapışmamış.
Evet.
Kırmayalım peteği.
Çok güzel. Biraz kalın.
Düşecek.
Biraz kalın kaldı.
Eldemirini nereye koydun? Eldemir abi.
Evet, şimdi
Oba.
buraya üst kata aldığımız, kapalı mıydı bu acaba daha önce?
Gördün mü abi balı? Evet, kapalı olarak çıktık. Komple çıkmış.
Bal olmuş.
Neredeyse sırlamak üzere.
Komple bal atmış ya.
Bak.
Böyle devam ederse süzülecek bal olacak.
Evet.
Bakın hatta şurada birkaç tane erkek gözü var kapalı. Yani bunu yukarıya kapalı yavrulatmışız biraz önceki gibi. Kapalı yavrular çıktıktan sonra ana arı yumurta atamadığı için direkt buraya ne yapıyorlar? Bal atıyorlar.
Bak bunu o zaman herhalde çoğunu günlükle almışız. Daha bak kapalı yavrular var.
Evet.
Diğer taraflar ballı.
Aynen.
Bal atmış.
Sıkıntı yok. Bu da boşalınca
Burası yine aynı.
buraya da atacaktır. Şu aşağılara nektar gelmiş zaten.
Evet. Şimdi yanaştıralım. Biraz da üst kat olduğu için artık aralı bırakıyorum. Peteği fazla kabartıyor.
Evet, duyduk mu bilmiyorum ama üst kat olduğu için arkadaşlar bal biraz fazla kabarsın diye bakın şöyle hafif açık bırakıyor.
Aralı bırakıyorum abi.
Şimdi ne yapıyoruz?
Alt kat kontrol etmemiz lazım abi.
Alt katı yüzük var mı diye değil mi?
Evet.
Evet, yüzük var mı bakalım.
Evet. Bu da bir ham petekmiş. Doğru dürüst kabartamamış ama. Değil mi?
Yukarıya çalışmış.
Yukarıya çalışmış, evet.
Bazı yerlerden kesmeye çalışmış.
Evet, bu günlük yok burada. Bal var.
İşte bal getiriyor artık. Yavruyu azalttı şu anda. Bak orayı kabartıp
Erkek atmış, gördün mü?
atmış mı erkeği?
Evet.
Değil.
Atmasa iyiymişmiş aslında.
Hı hı.
Bunu yukarı alıp bala çalıştırabiliriz. Bak buraya da.
Erkek gözü yapıp yumurta atmış arkadaşlar.
Bunu ham petek vermiştik yine 2 ile 9'a. Bakalım ne yapmış. Ana burada günlükler atılıyor.
Ana arı burada.
Gördün mü?
Evet. Çok da güzel yavru atmış buraya.
Günlüğünü atıyor.
Güzel ortak.
Şimdi anamızı gördüğümüze göre yine rahat bir şekilde çalışabiliriz. Bu da fazla sıkışmamış, sanmıyorum oğula gittiğini. Güzel kapalı yavru.
Özellikle şu aralara da şey atmışlar ya. Nektar atmışlar ya.
Abi çıkanın yerine ise fırsat vermeden nektar geliyor çünkü.
Evet. Bundan çıkıyor bak yavrular.
Evet, sökülüyor. Yine full kapalı.
Evet.
Bunu rahatlatmamız lazım yine. Değil mi?
Aynen.
Yüzük yok.
Yüzük yok, evet. Burası da full kapalı.
Petek yatırınca petek yatıyor abi.
Günlük. Kapalı, karışık.
Evet, günlük. Kapalı karışık, evet.
Polen.
Nektar ne varsa getirmiş karışık.
Yüzüğümüz yine yok.
Hı hı. Buraya çıta verelim yalnız ya.
Bir bakayım beyaz alabileceğim var mı?
Biraz şey olmuş. Kalabalık. Ya üst tarafa yuvarlak ver. Karakovan. Yukarı çıksınlar.
Ya aşağıdan mecbur çekmem lazım. Çekmezsen sadece çıkmayla olmaz. Aşağıyı rahatlatmamız lazım yani.
O çıkmak üzere olanı aslında buraya alsan olurdu.
Hangisi?
Beyaz değildi ama.
Şu muydu?
Bir tane evet. Ondan çıkıyordu aralar. Güzel de kapalıydı yani. Bayağı bir rahatlatın orayı. Hafif başlangıç diyorsun. Şu mu? Bakayım mı?
Hı.
Biraz şey yapmışlar da. Var mı? Yok, boş.
Şimdi buradan iki çıta çekeceğim abi ben. Bir değil.
Hı hı.
Şurada beyaz peteğimiz var. O bayağı şey olduysa onu alacağız.
Nasıl? Güzel.
Polen. Polen çok bunda.
Kapalı ve polen.
Bu tarafı da kapalı çok abi.
Evet. O da beyaz çıta zaten.
Evet, beyaz ve kapalısı çok.
Şimdi bu çıkaracağımız mı?
Aha, evet. Arı yoğunluğu çok olduğu için saldırmıyor pek ama arı eziyoruz. Biraz dağılsın diye. Evet. Evet.
Evet.
Full.
Baştan aşağı doldurmuş.
Evet. Bunu direkt buraya alıyoruz abi.
Alalım.
Bunları kenar alayım. Ya da ortada mı kalsın bunlar?
Ortada kalabilir. Bir tane daha koyacaksın çünkü.
Şu kabartılmış günlüğü atmıştır sanıyorum. Biraz şekilsiz olmuş ama.
Eğer şeyse bunu al yukarı. Yavru yoksa.
Yok abi, bu günlük abi, olur mu?
Günlük mü?
Tabii canım. Bunu ham petek olarak verdik ya. Her taraf günlük.
Evet günlük.
Bu yerinde dursun. Keşke demin onu alsaydım. Olacakmış.
Tam petek koyacağım abi.
Evet abi, mecbur koyacağız.
Yanaştırmadan verelim.
Vereceğim abi de. Bir tane daha alacağım ya. Yukarıya. Şu muydu acaba?
Aha oydu abi.
Hı hı.
Şimdi ana buraya geçmiş olabilir mi?
Olabilir. Çok yakın.
Ona bakmamız lazım. Evet.
Ya silkeleyeceksin.
Silkelemek de istemiyorum.
Bakalım beraber. Gözükmüyor. Evet.
Peteği yapınca yatıyor da.
O zaman onu buraya alacağız. Tekrar bu tarafa kontrol edeceğiz.
Tekrar bakacağız. O sona bakalım abi.
Evet.
Ben birkaç daha beyaz çıkar diye düşünmüştüm ama çıkmadı. İşte bir tane ham peteği şuraya yanaştırayım abi.
Hı hı. Şimdi ana arı çünkü atlamış olabilir bu tarafa.
İkisi atlayacağını sanmıyorum ama oraya günlük atıyordu ya o.
Yavaş diyorsun. Yavaş hareket ediyor o zaman. Belli olmaz ya.
Bir tanesi soktu. Şimdi şuraya bir yanaştıralım. Zaten buraya geçememiştir.
Ondaydı yanılmıyorsam.
Bunda değil diyeceğim. Son çıtaya koydum onu.
En sondaydı abi.
En sona mı koymuştuk?
Bak bunun sökülmesi daha yakınmışmış aslında. Gördün mü?
10 muymuş o zaman benim dediğim. Bir tanesi bayağı şeydi, yakındı ya. Sökülmeye.
Evet.
O zaman onu tutayım. Orada ana oradaysa istiyorsan değiştir.
Ver abi.
Sen bir tut abi bakalım. Karşılaştırırız olmazsa bir.
Hı hı. Koydum da güzeldi yani.
Evet. Evet.
İşte buradan ha.
Evet, anamız burada abi.
Daha geçmemiş. Dediğin gibi yavru attığı için oraya yavaş hareket etmiş.
Buraya yanaştırdık son çıta olarak. Şunu bir karşılaştıralım. O mu bu mu?
Karşılaştıralım. Evet, karşılaştırıyoruz. Hangisinde çıkmaya daha yakınsa onu yukarı alacağız. Çıkan var mı Orhan onda?
Var. O biraz daha yakın abi. Onu bırakalım.
O daha yakın değil mi? Evet, Orhan tuttuğu çıtada çıkan hatta var bile.
Bunu bırakalım.
Çıkıyorlar abi bunlar.
Değil mi? Çıkıyorlar. Tamam.
Bunu koyalım abi oraya.
Bunu da ben son 2'ye koyayım ya. Son 3'e koyayım bunu. Aslında arıya almak istedim biraz ama. Belki şey olabilir yani. Yavru atmadan nektar doldurabilir buna. Olabilir mi?
Son durursa diye mi?
Evet. Gerçi erkekler de zaten 15 gün çıkmaz onlar ama bilmiyorum bakalım.
Ne güzel portakal kokusu geliyor. İbrahim, anar dışarıda kaldı yalnız.
Dışarıda derken?
Geçer mi? O çıtada da kalmadı mı?
Kalsın. Hangisi de?
En sonunda değil mi anarı?
Evet.
Hani saf petek atıyoruz ya, bu tarafa geçer mi?
Fark etmez abi. Tamam bu yana alayım, ne fark eder?
Bilmiyorum ama geçer mi dedim yani. Şey, orada şey yapmasın, kalmasın da.
Geçer abi işte istediği yere geçer. Bir boşluk vermiş oldum en azından, değil mi?
Hı hı.
Şu da kabartıyor, bu da kabartıyor.
Kaç? 10, 12, 14, 16.
Tamam abi. Tamam, sıkmana gerek yok artık.
Evet, bu ızgaramız telden, demirden.
Ha, bazısı demir, bazısı plastik.
Evet.
Böyle gidiyor.
İnşallah şu kara kovanlara bir sıkıntı olmaz da bir balı dolduruverir.
Temennimiz o.
Evet ya. Çünkü belli olmaz. Yağmur yağıyor, bir şey oluyor. Ondan sonra bal bakımı kesiliveriyor. Evet arkadaşlar. Kontrolümüzü yaptık.